Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Yaklaşık iki yıl önce kanalınıza hoş geldiniz sözüyle bu kanalın hepimizin olacağı düşüncesiyle yola çıktım. Kanalınıza hoş geldiniz sözü farklı gelmişti çünkü genelde kanalıma hoş geldin diye giriş yapıyorlardı. Aynı şekilde sizi morluyorum lafıyla da dalga geçenler çokça oldu. Ama ben öncelikle bu yedi adama ve jelibonlarıma güvendim. Bilenler bilir, ilk zamanlar robot sesli videolar çekiyordum ve sonrasında hepsini silip YouTube Türkiye'de ilk kez sesli videolarla B T S'in haberlerini anlatan uzun soluklu kanal oldum. Şimdi ise altı yüz üçüncü video ile sizlerleyim. Bu geçen iki yılda B T S'le, K-pop'la ilgili beraber çokça sohbet ettik. Yeri geldi kızdık, yeri geldi başarılarla mutlu olduk. Bu yolculukta benimle olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hepinizi çok çok seviyorum. Hadi gelin şimdi plaketimizi beraber açalım. Açılışa özelde mor yüzüğüm ve mor ojelerimle hazırlandım. Şimdi hemen açıyorum. Ve hadi üçe kadar sayalım. bir, iki, üç. Tadam! Ama içinden böyle siyah bir şey çıktı. Biraz kaldıralım ve yine altında bir yazı var. Hala plakete ulaşamadık. Şöyle yazıyı size de göstereyim. Burada sizi tebrik ediyorlar bu plaketi kazandığınız için. Teşekkür ediyoruz biz de. Ve sonunda B T S'li jelibon plaketimizi açabiliriz. Gerçekten çok heyecanlıyım ve yine bir kart. Bu karta da bakalım. Tamam, hemen poşetinden çıkarıp sizlerle paylaşıyorum. Bu çıkan dış kabı da atmayı hiç düşünmüyorum. Yakında çıkacak B T S albümünün bundan maketini, bir benzerini yapabilirim. Şimdi devam edelim. Ve iki yılın sonunda ta yurt dışlarından gelen plaketimiz böyle arkadaşlar. Hemen yakından da gösteriyorum. Bakın şurada telefonum da var, mor renk kaplı. Kendimi göstermeden yapmaya gayret gösteriyorum. Ama sizleri de temsilen aşağıya şöyle de koydum. Şimdi bu plaketle beraber birinci dileğim gerçekleşti. Şimdi sırada ise ikinci dileğim var. O da inşallah B T S Türkiye'ye gelirse bu plaketi o konsere götüreceğim. Ve konsere gelen jelibonlarımla beraber fotoğraf çekineceğiz ve o fotoğrafı saklayacağım. O zamana kadar hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın.